Galatasaray sevdalıları, yeni bir yayınla daha birlikteyiz. Ee, bu hafta sonu oynanan maçlarda e, biliyorsunuz Galatasaray Pendikspor'u dört bir gibi bir skorla e, geçti. E, Fenerbahçe ise Sivas deplasmanında e, iki iki berabere kaldı. E, biliyorsunuz daha önce e, bir gün önce e, Galatasaray maçı e, maç galibiyetinden sonra e, katıldım. Dijital Aslanlar e, bin dokuz yüz beş kanalındaki yayında e, Fenerbahçe'nin Sivas deplasmanında puan kaybedeceğini, maçın beraberlikle biteceğini söylemiştim. Hatta e, Sivas'ın beraberlik golünü e, doksan artı ikide atacağını yine söylemiştim. E, malum oldu <laughs> diyelim. E, ve Fener e, bir yara aldı şampiyonluk yarışında. Aradaki puan farkı dörde çıktı. E, Galatasaray e, oynadığı maçta, Pendik maçında zorlanmadan ilk yarıda skoru iki sıfır yaptı. E, biliyorsunuz Icardi orta sahadan getirdiği topla oyunu kurdu ve e, ceza sahası dışından e, güzel bir voleyle e, takımı öne geçirdi. E, arkasından e, kornerde duran topta Abdülkerim Bardakçı kafayla e, ikinci golü attı. İlk yarı için Galatasaray'ı e, galibiyetini perçinleyen bir skordu. İkinci yarı e, Galatasaray maça kötü başladı. E, bunun neden, nedenlerinden biri Pendikspor'un hücum hattının kuvvetli olması ve e, hızlı oyunculara sahip olmasıydı. E, nitekim e, üçüncü gol geldi. E, Berkan'ın, e, Okan Hoca'nın yaptığı değişiklikler sonucunda Berkan'ın yaptığı asistle Mertens üçüncü golü attı. E, ama Galatasaray'ın eski oyuncusu Alparslan Öztürk seksen beşinci dakikada e, bir gol attı. E, sanki e, Galatasaray'ın daha önceki maçta Abdülkerim'in at, atıp e, verilmeyen golün e, kopya bir golüydü. Orada gol verilmedi. Burada gol verildi. Skor üç bir oldu ama e, Vinicius'un aldığı penaltı, yaptırdığı penaltı ve e, Kerem Aktürkoğlu'nun tekrarlanan penaltı atışında Galatasaray dört birlik net bir skor aldı ve e, ligdeki gol avaraj farkını da bire indirdi. Böylelikle e, şampiyonluk yarışı kızıştı. Galatasaray şampiyon olur mu? Olur. E, görünen köy kılavuz istemiyor. E, ben puan farkının daha da açılacağına inanıyorum. Çünkü bu hafta Galatasaray e, Adana deplasmana gidiyor. Cuma günü maçı var.
Fenerbahçe ise e, Beşiktaş'la bir derbi maçına çıkacak. E, Burada işleri kolay değil. Çünkü e, biliyorsunuz takımları yıprandı. E, Yıpranma nedenleri e, Avrupa Kupası'nı düşünerek işte e, Süper Kupa finaline çıkmadılar. E, Süper Kupayı kaybettiler. Avrupa Kupası'nda e, yüz yirmi dakika süren bir maç oynadılar. Ardından penaltılarla Avrupa Kupası'na veda ettiler. E, Daha doğrusu Konferans Ligi diyelim. E, Yani e, bu e, çarşambanın gelişi, per, e, perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Bu maçta puan kaybedecekleri gözüküyordu. E, zaten e, iyi bir futbol ortaya e, süremiyorlar. E, İsmail Hoca'nın yaptığı değişiklikler zaten e, Sivas maçında maça da damga vurdu diyebilirim. E, herkesin eleştirdiği bir konuya geleceğim. Penaltı pozisyonunda. Penaltı pozisyonunda bende bence iki defa penaltı var. Ee, Djiku'nun e, ilk yaptığı müdahalede aslında pozisyon kartlık bir e, penaltı. Yani e, var acaba onun için mi e, hakemi çağırdı e, penaltıya, yoksa Livakovic'in yaptığı temasa mı verdi bilmiyorum ama iki tane e, yani iki pozisyon, iki tane pozisyonluk penaltı var burada. Benim gördüğüm. E, hani top ayaktan çıktıktan sonra penaltı olur mu diyor bazıları. E, ama aynı penaltı, aynı tarz bir penaltıyı e, konferans ligindeki maçta Fenerbahçe'de almıştı. Onun için e, bunun e, artık algısını da boş vermek gerekiyor bence. E, şimdi e, durumlar bu hale gelmişken e, gözüme takılan bir açıklama e, çok hoşuma gitti. Arda Turan Okan Buruk için e, e, yani ironimi övgü dolu, övgü dolu bir açıklama yapmış aslında. Okan Hoca'nın çok başarılı olduğunu söylüyor. E, Okan Hoca öyle rekorlar kırıyor ki e, bize e, artık meydan bırakmıyor anlamında e, sözler sarf etmiş. Yani e, Arda Eyüpspor'u şampiyon yaptı, e, Süper Lig'e taşıdı. Onun bu tarz Okan Hoca için övgü dolu konuşması da bence çok önemli. E, gerçekten Okan Hoca'nın kırdığı rekorlar e, başka bir takımın rekor kırmasını e, hemen hemen zorlaştırıyor. Şimdi e, Dursun Özbek e, biliyorsunuz Kulüpler Birliği ile bir görüşme yaptı. E, Kulüpler Birliği e, adına bir görüşme yaptı federasyonla, e, öyle söyleyeyim. Bu görüşmede e, e, seçimlerin, federasyon seçimlerinin on sekiz Temmuz'da olacağı ortaya çıktı. Federasyon geri adım atmadı. E, öne çekmeye çalışıyorlardı. E, hafta içinde Galatasaray'dan beş futbolcuyla biliyorsunuz sözleşme imzalanmıştı. E, sözleşme şartları için bir e, açıklama gelmedi e, kulüpten. Ama e, Lucas, Lucas Torreira'nın e, en önem verdiğim oyunculardan biri. E, onunla ilgili aldığım bilgi e, sözleşmenin dört yıllık olduğu e, ve ücretinde de iyileşmeye yol açtığını biliyorum. Aynı zamanda e, Galatasaray Pendik maçından sonra Okan Hoca'nın açıklamalarına bakarsak da e, yerli futbolcularımızın durumlarında, sözleşme durumlarında iyile, iyileşme yaptığı anlaşılmış oluyor. Çünkü e, Türk parasıyla anlaşma yaptıkları için e, Euro'nun karşısında Türk parası değer kaybedince e, mecburen de futbolcuların sözleşmeleri değer kaybettiği için onların sözleşmelerinin her sene yenilenmesi gerekiyordu ve e, hayırlı bir e, anlaşma olmuş diyebiliriz. E, şimdi e, Pendik maçında e, dikkatimi te- çeken bir tek e, bir konuya daha değinmek istiyorum. E, Alparslan Öztürk'ün, biliyorsunuz Galatasaray'ın eski futbolcusu Alparslan Öztürk'ün attığı seksen beşinci dakikadaki gol, hakemin verdiği golü e, üste basarak söylüyorum. E, verse ne olurdu, vermese ne olurdu. E, avaraj anlamında bir golün de önemi var gerçi ama Muslera'nın da on altı maçtır gol yememe rekoru egaleydi. E, eğer seksen beşinci dakikada bu golü yememiş olsaydı Muslera on yedi maçla yeni bir rekor kırmış olacaktı. E, bir de Galatasaray'ın e, rekorlarından bahsetmek istiyorum. E, Galatasaray Süper Lig'deki son yirmi bir müsabakada mağlubiyet görmedi. Evinde bu sezon, evinde e, kendi sahasında bu sezon on yedide on yedi yaptı. Sahasında puan kaybı yaşamayan tek takım da Galatasaray oldu. Galatasaray Süper Lig'de sahasında çıktığı son otuz dört maçta aslında mağlup olmadı. Biliyorsunuz geçen sene e, Giresun yenilgisini almıştı sahasında. bir sıfır bitmişti. Abdülkerim'in e, kaptırdığı top sonucu gelmişti bu mağlubiyet. E, Giresun maçından sonra geçen e, otuz dört maçta e, Galatasaray kendi sahasında hiç kaybetmedi. Galatasaray'daki Galatasaray kendi sahasındaki son yirmi maçını da kazandı.
E, Ram, Rams Park'ta otuz dört maçın e, otuz ikisi galibiyetle bitti. E, iki maçta berabere bitti. Şimdi e, bir de e, yabancı basından takip ettiğim transfer görüşmeleri var. Yani e, bunu kulüpten aldığım bilgiler değil, yabancı basında yer alan transfer e, söylentileri, iddiaları var diyelim. E, biliyorsunuz e, bir Vecino transferi vardı. E, İtalya basını Vecino ile ilgili e, bir e, haber yayınlamış. E, Galatasaray'ın Vecino ile ilgili olduğunu, Vecino'nun da gelmeyi kabul ettiğini söylüyor. E, futbolcu otuz iki yaşında arkadaşlar. E, Lazio, Lazio ile sözleşmesi bitiyor. E, bu otuz iki yaşında futbolcunun e, da e, Galatasaray'la anlaştığı bu yazılan haberler içinde var. Bu e, futbolcu e, bu sezon Lazio'da e, otuz dört maça çıkıyor. beş gol bir asisti var. E, geçen sene de aynı futbolcu e, kırk dört maç oynamış. E, güncel piyasa değeri de üç milyon euro. E, bir de e, gözüme çarpan başka bir haber, e, Galatasaray'ın Rafa Silva ile ilgilendiği. E, bir başka transferde e, Pendik maçında gözüme çarptı. E, Galatasaray'ın transfer ettiği e, on yedi yaşında bir futbolcu var. Frankfurt'tan e, transfer edildiği söyleniyor. E, Pendik maçında stat'taydı. Hatta story attı. E, on yedi yaşındaki bu Kebir Ali Can Polat e, Frankfurt U on dokuz takımında oynuyor. E, on yedi maça çıkmış orada. Genç bir hücumcu. on yedi maçta on iki gol sekiz asisti var. E, iki ayağında e, rahatlıkla kullanabilen yetenekli bir futbolcu. E, hani hafızalarda yer alsın diye e, arada hatırlatmak istedim. Benim göz bebeklerimden biri Barış Alper Yılmaz. Keçiören Gücü'nden nasıl geldiğini çok iyi biliyorum. E, e, fizik yapısının nasıl olduğunu biliyorum. İşte geldikten sonra oynadığı maçlarda e, amansız eleştirilere, işte son vuruşlarından dolayı e, amansız eleştirilere e, maruz kaldığını biliyorum. E, Barış Alper Yılmaz'ın e, bende ilk e, sevgi pıtırcığı, şöyle söyleyeyim. E, geçen sezon e, Beşiktaş maçında kafayla e, Icardi'ye çıkardığı top ve Icardi'nin attığı o muhteşem gol gözümün önüne geliyor. Orada bence rüştünü ispat etmişti ve sonradan da Okan Hoca görev vermek istediğinde e, sol açıkta ben oynarım hocam diyerek e, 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 rüştünü ispatladı diyebiliriz. E, Yani e, perçinledi demek daha doğru olur. E, Barış Alper Yılmaz'ın fiziksel değişimi zaten görürüz. Özel çalışmalarından, tuttuğu özel hocalardan bugün bu hale geldiğini e, ligde, e, Süper Lig'de e, aslında e, Premier Lig oyuncusuna dönüşen bir e, yerli futbolcu e, gözlerimizin önünde e, yer alıyor. E, avucumuzdan e, sezon sonu kayar mı, kaymaz mı bilmiyorum ama e, kayarsa da ben e, bunun yüksek meblağlarda olacağına inanıyorum. Aston Villa'nın teklifi var. E, yine yabancı basından alıyorum bu e, bilgiyi. E, görüşmeler yirmi milyon bandında açıldı, yirmi milyon euro bandında açıldı diye yazıyor. E, ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır e, kesinlikle bilmiyorum. Kulüpten aldığım bir bilgi değil. Aston Villa'nın sportif direktörü biliyorsunuz Monchi paracıdır. Monchi'yi nereden tanıyoruz? E, Monchi'yi Sevilla'dan tanıyoruz. Marco, Marcao transferinden tanıyoruz. Nelson'a kanca atmasından tanıyoruz. E, Monchi aslında pek e, e, Galatasaray taraftarlarının sevmediği biri. E, bunun dışında e, Alman basında da işte sekiz tane kulübün e, Barış Alper Yılmaz'la ilgilendiği e, yazılıyor, çiziliyor. E, arkadaşlar e, Mayıs ayına biliyorsunuz az kaldı. E, Mayıs biliyorsunuz Galatasaray'ın ayıdır. E, bu sene e, Mayıs gelmeden e, puan farkı dörde çıktı. E, geçen sene seksen sekiz puanla şampiyon olduğunda Galatasaray sekiz puan e, fark atmıştı ikinciye. E, bu sene de e, ben bu farkın e, daha da fazlalaşacağına inanıyorum. Çünkü Fener zor bir derbiye çıkacak. E, artık bu moralsizlik, yani psikolojik üstünlük tümüyle Galatasaray'da. Bu moralsizlik de onların puan kaybına yol açacak. Galatasaray'ın bu saatten sonra finallerin takımı olduğu için puan kaybedeceğine inanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum. Hatta Rams Park'ta e, Fenerbahçe maçında fark olur diye bile düşünüyorum. E, çünkü ilk maçta biliyorsunuz hakem sayesinde takdir hakları ve verilmeyen e, kırmızı kart ve penaltılarla Fenerbahçe Galatasaray'ın elinden kurtulmuştu. E, onlu puan, on puan civarında farkla Galatasaray bu sene de şampiyon olur. Puan kaybetmez, yüz beş puana ulaşır diye düşünüyorum ki yüz beş puana ulaşırsa da bu bambaşka bir rekor olur. Ee, Hem gol aravajıyla hem istatistiklerle hem de bu seneki kadrosuyla takım hazır, sakatı yok. E, e, muhteşem bir e, hedefin yirmi dört olduğu bir sezonda yirmi dördüncü şampiyonluk gelir. E, ondan sonra da yapılacak tek şey biliyorsunuz yönetimin e, üzerinde durduğu sportif başarıdan daha çok mali başarı, Florya projesinin sonuçlanması, e, işte e, V I P locaların satışı, e, kombinelerin satışı, e, bunların gelirleriyle Bankalar Birliği borcunun kapanması ki Dursun Özbek'in e, basın açıklamalarında bu var. E, yeni yönetime Bankalar Birliği borcu olmadan e, hesapları devredeceğiz dedi. Kemerburgaz'a taşınmak e, yeni sezonda e, Florya'dan gelecek gelirle oluşturulacak fon e, Galatasaray'ı beşinci yıldıza götürür. Şampiyonlar Ligi'nde yüksek basamaklara götürür. E, temennimiz final olur. Finalde bir kupa gelir. Çünkü e, takımı on üçüncü on üçüncü sırada alan bu yönetim, e, kurduğu teknik kadro ve oyuncular e, biliyorsunuz iki senedir ki bu çok zordur. iki senedir e, ilkinde e, güzel bir şampiyonluk yaşattılar. Bu sene de e, Galatasaray taraftarlarının, Galatasaray takımının yaşadığı e, hadiseleri herkes biliyor. E, anlatsak herkes ayrı bir e, kitap yazar bunun için. Ama e, işte biliyorsunuz adalet tecelli ediyor. E, kötülük yapanların e, kötülük başına musallat oluyor. İyilik e, peşinde koşanların, sevgi iklimi peşinde koşanların e, arzusu, umudu e, sonuçlan, e, iyilikle sonuçlanıyor. E, İnşallah Mayıs ayında e, şampiyonluk kupamızı kaldırırız ve bu e, yirmi dördüncü sezon, yirmi dördüncü gelen şampiyonluk sezonu aslında Galatasaray'ın aldığı şampiyonlukların içinde en unutulmayacak, en e, hakkında hikayeler yazılacak bir sezon olacak. E, bunu kimse unutmasın. E, çoğumuz balık hafızalıyız, her şeyi çabuk unutuyoruz ama bence bu sezon hiç unutulmaması gereken, üstünde basa basa durularak e, anlatılması gereken bir sezon. E, neden derseniz ben Fenerbahçe'nin e, Ankaragücü'yle oynadığı maçta doksan artı ikide e, Ankaragücü'ne verilmeyen penaltıyı hiç unutmuyorum. Ben e, Kasımpaşa maçında Fenerbahçe'nin aldığı penaltıyı hiç kimseye temas etmeden e, gelen bir topun penaltı olarak nitelendirip Fener'e puan verilmesini unutmuyorum.
Bir başka ma- maçında Fenerbahçe'nin ceza sahası dışında rakibin alması gereken faulü terse Fener'e çalıp e, V A R marifetiyle pozisyonun ceza sahası içine taşınıp penaltı olarak nitelendirilmesini asla ve katiyetle unutmuyorum. Bunlardan Fener puan aldı. Bunlarla Fener puan almasaydı Galatasaray emin olun Şubat ayında falan şampiyonluğunu ilan edecekti. Bugüne kadar getirdiler. Bugüne kadar e, devam ettirdiler bütün bu olayları. Ama e, sonuçta görüyorsunuz e, dört puan farkla e, şu anki durum için söylüyorum, dört puan farkla Galatasaray önde ve şampiyonluk için yüzde seksen baremini Galatasaray için verebiliriz. E, mutlu olun, huzurlu olun, uykunuzu iyi uyuyun arkadaşlar. E, mutlu uyanın. Her, kalın sağlıcakla. Herkese mutlu şampiyonluklar.